Oto AK Fiat Bayi'nden herkese merhaba. Bugün sizlere yenilenen Doblo aracımızdan bahsedeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aracımızın özellikleri arasında deri direksiyon simidi ve kumanda paneli, 8 inç dokunmatik ekran, çift taraflı otomatik klima, anahtarsız çalıştırma, elektrikli park freni, 220 volt elektrik çıkışı prizin yanı sıra cam tavan ve otomatik kararan iç dikiz aynası ile çocuk aynası bulunmaktadır. Toplamda 92 litrelik özel saklama alanı olarak 18 litre başüstü saklama alanı, 14 litre ışıklandırılmış saklama alanı ve 60 litrelik bagaj üstü kapalı saklama alanı mevcuttur. Aracımızın arka 3 koltuğu birbirinden bağımsız ve 3 ayrı koltukta da izofix girişleri bulunmaktadır. Yeni Doblo'muzu yakından incelemek ve test etmek isterseniz Oto AK Fiat bayimizi ziyaret edebilir, sosyal medya adreslerimizden bizleri takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.